Merhaba arkadaşlar, Meyvelerin Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün elma ile bir gezintiye çıkacağız.
Elma, gülgiller familyasından kültürü yapılan bir meyve türü. Eski Türkçe'de alma diye bilinen adının meyvenin rengi olan aldan geldiği bilinmektedir. Elmanın ilk olarak Kuzey Anadolu'da, Güney Kafkaslar, Rusya'nın güneybatısından kalan bölgeler ve Orta Asya dolaylarında ortaya çıktığı sanılmaktadır. Tür bütün dünyaya Orta Asya'dan yayılmıştır. Besin değeri çok yüksek olan bir meyvesi vardır. Tarih boyunca kültür çalışmalarıyla bin farklı elma çeşidi üretildiği tahmin edilmektedir. Elmanın ekolojik özelliklerine gelelim. Eksi otuz beş derece soğuğa dayanabilir. Kurak ve sıcaktan hoşlanmaz. Toprağı tınlı, tınlı, kumlu, en az bir metre derinlikte olmalıdır. Taban suyu bir metreden yakın olmamalıdır. Taşlı ve kireçli toprağı sevmez. Türkiye'de iyi gelir sağlayan meyve türlerinden birisi elmadır. Üretimi oldukça iyi düzenlenmiş bulunan yerlerde dönümden ortalama bin beş yüz iki bin kilogram meyve elde edilmekte. Bakım şartlarının iyi olduğu durumlarda bu miktar üç bin kilograma kadar yükselmektedir. Bu miktar bazı ülkelerde üç tonun üzerindedir. Türkiye'de elma tüketimi kişi başına yirmi kilogram civarında olup ülke dünyada en fazla elma tüketenler arasında yer almaktadır. Türkiye'de organik tarım düşüncesinin yaygınlık kazanmasıyla birlikte birçok yerde yerel olarak bilinen elma türlerinin ticari olarak üretebilmesi için çalışmalar başlatılmıştır. Elmanın gündelik hayatta kullanımı. Elma bol vitaminden dolayı çok sevilen meyvelerden biridir. Vitaminlerinden A oldukça fazla miktarda bulunur. B vitamini ise pek azdır. Elmanın üretimine gelirsek, elmanın kültür çeşitleri aşıyla üretilir. Ancak bazı çeşitler kök sürgünü ile üretebilmektedir. Anaç olarak tohumdan yetiştirilmiş yabani elmalar kullanılır. En çok Amasya ilinde üretilir. Amasya'nın elması ünlüdür. Elmanın sağlığa faydalarına gelelim. Araştırmalar elmanın prostat ve akciğer kanseri riskini azalttığını göstermiştir. Diğer birçok meyve gibi elmada yüksek miktarda C vitamini eşdeğer olan fenolik bileşenler ve kanser riskini ve D N A hasarını azaltan değerli antioksidanlar içermektedir. Bundan ayrı olarak zengin lif içeriği kalın bağırsak faaliyetlerine yardımcı olmasının yanında kalp hastalıklarında, kilo vermede ve kolesterolün kontrolünde etkilidir.